Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte WoW atacağız. Evet, yanlış duymadınız. PUBG Mobile. Nerede? Like abone olmayı unutmayın.
Yumurta yok. Aa, hayır. Alice, çiftliğe gidelim, orada yumurta buluruz.
Hemen giriyoruz. Evet.
Affedersiniz, biraz yumurta alabilir miyim?
Başlayalım artık. Başladık. 2 ve 1 atarsan herkes like ve abone olsun hadi. Ölsenize lan. Bu sayılmaz abi. Bunlar sayılmıyor. Daha oynamıyor. Şöyle bir şey yapayım. Şu bir canım yok. Bunu da alırsam. Abi like ve abone. Like. Alırım abi. Abim alırım, abim alırım. Abim gelme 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 gelme. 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 Abi nasıl çıktı?
Çok lezzetli. Teşekkürler.
Bir abi. Abi.
Ama çok küçük.
Arkadaşlar ben mumya yatırdım.
Büyük bir kovaya ihtiyacım var.
İstiyorsanız like ve abone abi.
Aha.
Bastırın ya.
Yumurtalar tamam.
Gitti bu. Abi süperim ben.
Aa, iyiyim iyiyim.
Like ve abone alırım. Yapma. Canım yok. Şu bir internet gitti. İnternet çok kötü. İnternet çok kötü. Abi like ve abone. Dördüncü abonemiz hayırlı olsun. Hayır ya, hayır. Gitti böyle gitti. Hayır lal be. Bak bu bir numarayı.
Hala açım.
9 kilim var, onun da öyle civarı. Yani benden bile daha fazla. Abi oradan nereden çıktın ya?
Patates kızartması ve bir kahve istiyorum lütfen.
Sorun değil. Kaç ya kaç. Ya yere yattı ya.
Hepsini büyük istiyorum.
Helalsin.
I need a weapon.
Bunu da ben aldım hocam.
Teşekkürler.
Boş yapma ya.
Bir burger, patates kızartması ve bir cappuccino.
Harika.
Tamam.
Gitti o bir gitti ama ikincisi gitmedi. Öyle abi. Ya kendimi çok seviyorum, alamıyorum ya.
5. Şeker çiftliğinde bir inek bulalım.
Bir flash yapar mıyız? Bir flash'ını yapar mıyız?
Biraz süt lazım.
Gözüküyor değil mi? Bu abi biri mi ya? Abi 12 kilim var. Yani yoksa abi ben pişmiş. Yapmayacağım öleceğim abi. Abi beni koru. Abi kardeş gelsene. Beni bilmiyor. Ben de kilitleniyorum. Tamam ben niye korkam ya? Yapma ya, yapma ya. Dur. Oyna bak yere yatma, yere yatma.
Teşekkür ederim.
Yatma abi, ne oldu? Abi ne oldu abi? Ya. Kimsecik de yok. Ne? Abi internetim da var ya. Gidip geliyor, gidip geliyor. Bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor. Hiç yok. Güzel. Güzel bir yere. Hepsini ben aldım ya. Ben de bir gün AKM de çıktı da M4 çıkmadı ya. O kadar para yatırdım. Çıktı. Yine yatıracağım ama o çıkmazsa bu oyunu silerim ya. Ama şimdi ben mumya yatıracağım. Hocam. Abi. Eğer burada alırsan. Hayır ya. Öndeydir yani. Aynen. Bayağı bir fark. Ben ses veriyorum. Ben ses verdim. Ses verdim. Biliyor benim burada. Şimdi işte. Çekeyim abi. Çektim abim. Bir de arkadaşlar maskara maskesi gözükmeyebilir. Böyle açtım. Çektim ona. Hadi lan. Abi ne oldu? İki kişi orada puşuyorlar. Görüyorum bak.
Gelme ya. Abi bu ne zaman bitecek? Bunun süresi var. 23 dakika ben niye abi oyun oynuyorum ya? Süresi var bunun 64 mü? 64 mü? Galiba. Bayağı da oynayacağız. Ben bundan sonra bitiririm ama yarın yine video gelir. Şimdi müsait olursam tabii ki çekerim yani. Abi yapma ya. Abi.
Evet.
Sağdan ya. Bunu da alırsam ne oldu lan? Ne oldu? Bitti. Bitti. Evet. O 27 bende. Şampiyonum.
Bu senin için.
Bir numara şey olmuş, tamam.
Hey, durun durun. Bir slime partisi ister misiniz?
Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın.
Yaşasın.
Sizi çok seviyorum.
Bu bir slime partisi.
Görüşürüz. Bay bay.
Bu senin için Alice. Bu da senin için Chris.
Görüşürüz yarın akşam video gelecek. Ya gelmezse de ne yapalım abi, müsait olmayabilirim ama görüşürüz, bir emojisi çekelim.
Durun, birkaç malzeme eklememiz gerekiyor.
Ve bay bay.
Şimdi bir boya eklememiz gerekiyor. İstediğiniz rengi seçin.
Sizi çok seviyorum. Like ve abone olmayı unutmayın.
Serdar.